Merhaba sevgili dostlar. Fosil Taş Mineral sayfası olarak yine dağlardayız. Ben Mustafa Kemal Koca. Arkadaşımız Nuradin Tahta Fettahoğlu. Kendisi iyi bir taş ustasıdır. İyi bir taş işleme ustasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda jeot çekişleri üzerinde Türkiye'de emin olun Türkiye'de tektir. Yaptığı çekişler çok özeldir. Her bir çekici 2 gün uğraşır ama hilti gibidir mübarek. İşte bugün geldik de o doğaya arkadaşlar. Yine çekim yapmadan olmuyor biliyorsunuz. Bu güzellikleri sizlere de aktarmamız gerekiyor. Bakın buralar gördüğünüz yerler bir ha bize sürekli soruyor. Ya nerede arayalım arkadaşlar? Bakın böyle dağa taşa çıkarken kayayla birleştiği yerlere bakın özellikle. Bu kayayla toprağın birleşi aşınmış. Bakın burada erozyon zamanla aşınmış. Buralarda taşlara mutlaka bakın. Biz bakınırken öyle güzel bir taş gördük ki yani size çekmeden bunu açmadan yapamadık. Yani harika bir diş yapısına sahip olan bir kuvars arkadaşlar. Şimdi bazı kuvarslar 5 köşeli, bazıları 6 köşeli, bazıları 3 köşeli, trigonal, heksagonal diye gidiyor arkadaşlar. Bunlar yine 3 köşeli olan kuvarslar, kökten çıkan kuvarslar. İçlerinde kalsit dişler de var tabii, onu da söyleyeyim. Ama şu yapının güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu bölge tamamen jeot bölgesi. Yine kuvarsların bol olduğu bir bölge. Yine şunların içlerinden de böyle çıkma ihtimalleri var. Şu gördüğünüz koca bir kuvars kayacı arkadaşlar. Ama kaya olaraktan bizlerin hiçbir işine yaramıyor. Sizlerin de bir işine yaramıyor. Şimdi bunu birlikte Murat ustamızla çıkartacağız. Ustam bir açmaya başla bakayım ne çıkacak. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Bu da oranın parçası. Ama üzerimize de düşmesin arkadaşım, sen aç. Kendine de dikkat et.
Daha önümüze neler çıkacak acaba?
Ya bu da çok güzel.
Sürpriz.
Yani bir kuvars açarken arkadaşlar bu bir işarettir aslında. Bir emaredir. Devamını açmak gerekir. Genelde birkaç tane jeot bakın vurduğu zaman ses değişti arkadaşlar. Bu kuvars yapısı bakın bu açtı vurdu ses değiştiriyor. Bu kuvars arkadaşlar bakın. Oo, harika bir kuvars. Ama daha neler çıkacak bekleyeceğiz. Bakacağız. Aslında en güzeli <laughs> topraktan toplar gibi toplamak ama unutmayın arkadaşlar, toprak altındaki daha parlaktır, daha güzeldir. O parçayı nasıl düşüreceksin usta sen üstümüze?
Şunu mu?
Hı-hı.
Şunu alacağım.
Onu al abi sen. Onu bir al ki. Ne sen ne de ben, ama dikkat et.
Ama şeyimiz burada.
Sen o jeot orada işte nasıl olacak?
Jeot burada. Onun için yok.
Aman abi sen kendine çık da düşerse düşsün.
Bırakır mıyım?
Ne bileyim ben.
Bunu burada ezer miyim onu?
<laughs> Abi bak sen onu yuvarla abi.
Kaç ortak.
Hah, o iyi aşağıya gitmedi.
Arkadaşlar işte yani ustanın bırakmayıp gösterdiği taşın altında bu var. Yani şu güzellik var. Şöyle kenara koyayım bunu da.
Ha bak, burada da devamı var.
Evet bakın bu kuvarsın devamı arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara koyalım usta. Arkası da kuvarsmış ya.
Dur bakayım. Şunu.
Altından evet. Evet kaldıraç gibi. Çok güzel ustam.
Bunun arkasında neler çıkacak?
O bak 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 bak. Şuradan uç, uç verdi abi.
<laughs>
<laughs> Ver bakayım abi. Yani arkadaşlar bakın bu iş gerçekten tecrübeyle çok alakalı. Yani taşların nerede hangisinden taşı çıktığını bir kere öğrendikten sonra bölge olarak bakın kuvarsı görüyor musunuz arkadaşlar? Devam ediyor. Bir kere öğrendikten sonra artık gerisi gelir arkadaşlar. Yani şu kuvars ucu verdi bakın. Dur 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 bak abi bak. Bak zaten toprağı yüzeyinde bak.
Evet.
Yani <laughs> aç usta.
Bu ne ya?
<laughs> Çok iyi aç aç. Ama hepsi bile aç aç kaldır usta.
Bu ne ya? Oo. <laughs>
<laughs> Abi abi.
Ya bir tane daha var burada. Oo.
Kuvarslara bakın arkadaşlar.
Of of of.
Çiçek gibiler ya.
Oh.
Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Üzerleri kireçlidir arkadaşlar. Katman katmandır ama.
Oh.
Abi ya bu ne ya?
Ya bunlar nereden çıktı böyle ya? Oo.
<laughs> Şöyle gösterelim bakın. Bu kuvarsların <laughs> arkadaşlar nasıl güneşe alayım şöyle dur.
Daha altta ne çıkacak acaba?
Bu üzerindeki katmanlar şu gördükleriniz kireç. Bunların özel bir temizleme yöntemi var arkadaşlar. Onlarla temizlenir. Taş ondan sonra pırıl pırıl olur. Yani ama temizlemek gerçekten kolay değildir. Bunları da bir dökelim bakayım ya toprağını. Oo, şuna bak ya. Şuna bakın arkadaşlar. Yani lotus dediğimiz bir kuvars yapısı var. Ya da kuvars demeti diyelim. Lotus biliyorsunuz yeniden doğuşun da sembolüdür ama bu çok farklı anlamlarda, tabii reenkarnasyon anlamında değil. Bu lotus kuvarsları arkadaşlar enerji olaraktan en üstün, en iyi kuvarslardır. Unutmayın. Doğadan çıkmış halini bulun. Ya şu an elimde tuttuğumdaki hissettiğim enerjiyi sizlerin de hissetmesini çok isterdim. Bu çok farklı bir şey arkadaşlar bakın. Oh, şunlardaki dişlerin güzelliğine bakın ya. Bunlar kristal kuvarstır arkadaşlar, bakın dişlere. Ve ülkemizin taşı arkadaşlar. Yani şunu da belirteyim. Bunları gerçekten çeşitli işlemlerle cam gibi yapıp yurt dışında yapıyorlar. Ülkemizde bunu yapan yok çok şükür. Cam gibi yapıp bizim ülkemize getirip çok şeffaf satanlar var.
Bunlar temizlenecek arkadaşlar. Var mı? Bakın burada sade bir çeşit taş yok. Gördüğünüz bu malakittir arkadaşlar. Yani iç içe taşlar grubu. Videonun sonuna taşı temizleyip koyacağım ama o vurduğu ses değişiyor arkadaşlar. Kuvarsa değdiği zaman çekiç ses değişik geliyor. Bu kuvars ana kayacıdır. Ama tabii kök kısmı galiba burası. Üstü Abi tabii her renk var bakın.
Kırmızılı.
Kırmızı, sarı, yeşil. Yani bu sarı renklere biraz dikkat edin arkadaşlar. Çok mümkün mertebe ellerinize dokunmayın. Çünkü sarı doğada biraz uyarı verir size. Bakın bu sarı renklere çok dikkat edin. Mümkün mertebe sarı renklere ellerinize dokunmayın. Çok böyle kırmızı renklerde de dikkat etmeniz gereken özellikle Ege tarafında, Kütahya ve de Eskişehir tarafında çok dikkat edilmesi gereken taşlar var. Realgar dediğimiz bir taş var. %80'i arsenik, %20'si sülfürdür. O taş emin olun çok tehlikelidir. Tehlikesi şu, bilmeden bir çocuk, bir hayvan yalarsa veya yutarsa hiç Allah muhafaza hiç kurtulma şansı yok. Yani hasta olur demiyorum, bakın hiç kurtulma şansı yok. Arsenik bilinen en kuvvetli zehirlerden biri. Tarih boyunca kullanılmış bir zehir. Ve işte bu arsenik arkadaşlar böyle elinizin dokunmasıyla deri emer arkadaşlar bunu. Bu tabi hemen hop diye emmez ama emdiği miktar yarım saat tuttuğunuz zaman ben kendim denedim, burnum kanadı, başım muazzam derecede ağrımıştı. Ben kendim denedim Realgar'da arkadaşlar. Aynı ortamda durduğum zaman bir saat sonra baş ağrısı yapmaya başladı bende Realgar'da. Ha bazılarında hiç yapmıyor mudur? O yapmaması aslında iyi bir şey de değil. Arkadaşım biri övünüyor, diyor ki ya ben de hiç baş ağrısı yapmıyor. İşte seni yavaş yavaş zehirliyor ama belirti vermiyor. Sen farkında değilsin zehirlendiğinin. O yüzden bazı şeyler övünülecek şey değil. Aslında bilimle bunu desteklediğin zaman yanlışın ortaya çıkıyor. Vücut sana uyarı vermiyor. Diyor ya bu bana zararlı demiyor. Savunma mekanizman bir şekilde onu öteliyor. Ya da sen ona o şekilde inanmak istiyorsun ama seni yavaş yavaş zehirliyor. Bu tür şeylere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bazı sayfalarda satılıyor Realgar. Çok da güzel bir taş. Ben de çok seviyorum ama aldığınız zaman mutlak surette bir cam muhafaza içerisinde muhafaza edin. Çoluk çocuk hayvan yalamayacak şekilde, ellemeyecek şekilde muhafaza edin. Onun güzelliğinden, görsel güzelliğinden faydalanın. Titreşiminden faydalanın ama mineral olarak, bakın söylüyorum, mineral olarak asla dokunmayın, zararlı.
Bunları anlatmak mutlak suretle gerekli. Bunları satan arkadaşlar keşke bunu ufak bir kavanoz veya muhafazaya koyup satsalar. Onun parasını koysalar daha bir onu da alır ya insan. Ben kendim dahi alıyorum yani. <laughs> Çünkü çok güzel bir taş. Görseli çok hoşuma gidiyor. Çok beni çekiyor. Onun titreşimi frekansı bana lazım demek ki, onu biliyorum. Ama diğer şekilde birçok insan onun zehir olduğunu bilmiyor. Birçok kişi bundan dolayı başı ağrıyor, migrenleri tutuyor, bilmiyor. Sürekli arkadaşım ya benim midem bulanıyor, bir arkadaşım var, taş koleksiyoncusu. Hangi taşlar var? Ya işte şunlar var, bunlar var saydı. Ama bu arkadaş sadece taş alır, bunun enerji ve şifasına hiç inanmazdı. Ya ben uyuyamıyorum dedi yani uzun süredir. Ya dedim odanda taş var mı? Evet dedi ya benim odamda kocaman bir amatist var. Taşçı arkadaş. <laughs> Her tarafı taş dolu. Nasıl dedim bir amatist, bir gösterdi abi ya 10 kiloluk bir amatist, dişli amatist odasına koymuş. Dedim abi bu mümkün değil, seni uyutmaz. Ya nasıl dedi ya öyle şey mi olur? Dedim tamam öyle bir şey olmazsa onu odandan çıkart. Birkaç gün sonra uykunun düzeldiğini görürsün. Bir de selenit sabun al. Sabun formunda selenit al. O kalp var. Onu al o zaman dedim. Elini al yatarken dedim. Sadece dedim uyumak istediğini taşla dedim frekans olarak eşleşmeye çalış. Bunu imgele dedim. Ya sen, inanmasan da imgele kardeşim dedim. Kaybedeceğin bir şey var mı? Sen uyuyamıyorsun. İlaç alıyorsun yine uyuyamıyorsun. Bu dediğimizi bir yap bakalım dedik ya. Arkadaş ikinci gün beni aradı. Şu an o da eğitim almaya başladı. Bunların hepsi gerçekler arkadaşlar. Bu gördüğünüz arkadaş iş kazası geçirmişti. Benim çocukluk arkadaşımdır. Kendisi keşke hikayesini anlatsa. İş kazası geçirdi. Çok zengin bir esnaftı İstanbul'da. Bu battı. İşte bazı sıkıntılar yaşadı. İş kazası da geçirince evine geldik. Adam olmuş 150 kilo. Yerinden kalkamıyor. Daha çıkamıyor. Dünya neşe kaynağı bir arkadaşımızdı. Ya hayata küsmüş bir halde. Tabii bazı çoluk çocuk ayrılmış. Kendisi hayata küsmüş. Bunu biz zorla odasına taş doldurduk arkadaşlar. Aldık vallahi. Ben ilk gün emin olun ite ite götürdüm şu dağlarda.
Tepik vura vura.
Tepik. Ya arkasından bir dinlisi. Ben öldüm diyordu. Vallahi dövdüm arkadaşlar bunu. Dedim yok sen geleceksin bu çam ormanlarının içerisinde. Bu taşların enerjisi. Koah makineye bağlı bir insandı. Buyurun bugün çıktığı yerlere bakın arkadaşlar. Bugün çıktığı yerlere bakın.
90 derece açılı yerlere çıkıyorum.
Ya bugün abi çünkü bunun bir şeyi var. Tedavisi var. Ben koah hastasıyım. İmkanın varsa çık çam ormanlarının içerisine. Bu bir şifadır arkadaşlar. İmkanın varsa bu taşlarla uğraş. Bakın şu elimi toprağa koymam şifadır. Toprakla bağınızı kestiniz. Zaten o günden sonra hastalanmaya başladınız. Vücudunuzda oluşan elektriği, dışarıdan aldığınız elektromanyetik dalgaları, dışarıdan yediğiniz GDO'lu yiyecekleri, vücudunuzda biriken toksinleri atamıyorsunuz. Giydiğiniz ayakkabılar plastik, toprakla bağınız kesildi. Oturduğunuz evlerinizin hepsi elektrik ağlarıyla, elektromanyetik dalgalarla, demir şeylerle bir hapishane arkadaşlar.
Beden için fıtratta bir hapishanede yaşıyorsunuz. Beden için, beden. Fıtratta bir hapishanede yaşıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ben hastalandım. Sebepsiz yere sinirleniyorum, öfkeleniyorum, psikoloji sorunlarım var. İn kardeşim elini şöyle toprağa sok, ayakkabını çıkart, toprağa depele. Bu pis değil, seninle aynı. Kesinlikle bu pis değil arkadaşlar. Bu sizle aynı. Atom bazında aynı. Öldüğünüzde ruhunuz gidecek ama bedeniniz aynen toprak olacak. Aslına dönecek. Aynı. Bu Allahu Teala'nın yaratış fıtratının gereği bu arkadaşlar. Konu içinde konuyu açıyoruz. Taşları gösterelim derken başka konulara giriyoruz arkadaşlar. Gerçekten biz yaşadığımız deneyimleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Okuduklarımızı farkındaysanız okuduğum yazarken iddia ediliyor. Bilgisi vardır gibi yazıyorum ama şahit olduğumu, deneyimlediğimi mutlak suretle yazarım arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Her insanda aynı etkiyi gösterir mi? Arkadaşlar eczaneden aldığınız ilaç bile, doktorun size verdiği ilaç bile her insanda aynı etkiyi göstermiyor. O da farklı ama genelde, genele veriyoruz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Genelde aynı etkiyi gösterir. Arkadaşlar umarım hem videomuz görsel açısından iyi olmuştur, hem ufak ufak bilgiler aktarmışızdır. Umarım temizleyince bunu da eklediğimizde görsellerini de beğenirsiniz. Şu lotus kristalin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu dişlere bakın.